Küfür ediyorum, şaka gibi.
Kahve?
Otelde.
Kim kahve ısmarlayacak bana?
Ben ısmarlarım.
Tamam.
Kuma saldırmış Sierra'ya.
Öyle mi? Sierra. Kuma mı saldırdı sana? Anadolu kaplanıdır o, Anadolu kaplanı.
Evet.
Sierra bugün çok kötü durumda.
Neyse ki alışkın.
Of çok kötü. Yani.
Ne haber lan allık? Hastalığın bitti mi?
Ben bugün çok iyiyim. Sen nasılsın?
Zorbalamanın vakti geldi.
Tamam.
Aa!
Ananı satayım. <laughs> Ne oluyor?
Sıkıyorlar amına koyayım.
Abi bayıldık.